Sana bir sorum var aga.
Evet, sor bakalım.
Şimdi diyorum ki biz bu podcast'ı başladık. İşte ikinci sezon oldu falan filan. Her bölümde nasıl başlıyoruz? Ben diyorum ki sana bir sorum var. Şimdi şöyle bir fikir düşündüm. Podcast serimize biraz heyecan katabilmemiz için birkaç alternatif sunacağım. 1. Soruların ardında. 2. Düşüncelerimi merak ediyorsun.
<laughs>
3. Gözden geçirme zamanı.
Okey.
4. Bilinmeyen yanlarım.
<laughs>
5. Soru zamanı. 6. Sana ne sormamı istersin? 7. Beyin fırtınası. 8. Kulak misafiri. 9. Düşünme kutusu. 10. Bu 10 en sevdiğim. 10. Soru ve cevap rüzgarı. Diyorum ki bu alternatiflerden birini seçerek podcast serimizin başlangıcını çeşitlendirilebilir ve dinleyicilerimizin ilgisini çekebiliriz. Başarılar dilerim.
Günümüzün konusuna çok uygun bir giriş yaptığını düşünüyorum. <laughs>
Ya böyle bir giriş yapalım istedim. Çünkü bu alternatifleri ben yazmadım.
Fark ettim.
Bunları biraz evvel bölüme başlamadan önce ChatGPT'ye sordum ki bir podcast serimiz var. Her bölümü işte sana bir sorun var diyerek açıyorum. Bana bir alternatifler ver dedim. O da karşılığında <laughs> düşünme kutusu falan filan diye şeyler söyledi. Ve bu az evvel sana saydığım alternatifleri sundu. Yani bu programı aslında ChatGPT açtı bu bölümü.
Güzel.
Bu alternatiflerden hangisini kullanalım bundan sonra? Çünkü zaten AI gelecek, bütün işimizi elimizden alacak. İşte insanlar işsiz kalacak falan ya AI. Bütün podcast'i de ChatGPT'ye yaptırmayı düşünüyorum ben.
Evet, bu arada konuyu açınca daha detaylı gireriz bu kısma ama ben önce şunu söyleyeyim. En çok 10 numarayı beğendim. Bundan sonra açılışlarımızı
Soru ve cevap rüzgarı değil mi?
aynen soru ve cevap rüzgarı olarak yapalım lütfen.
Tamam, <laughs> o zaman bölümü tekrar başlatıyorum. Soru ve cevap rüzgarı.
Abi saçmalık derecesinde yaygınlaştı bu AI meselesi. Yani
Evet ama henüz daha %5'lik bir performansını kullandığımız için herhalde potansiyelini, özür dilerim. Potansiyelini kullandığımız için herhalde AI ile yapılmış bir işi hemen çok rahat bir şekilde algılayabiliyoruz. Aa, bunu ChatGPT yazmış.
ne oldu? Şöyle oldu. Aslında bütün bu Apple'dır, Google'dır, teknoloji devleri aslında bu AI meselesine yatırım yapıyordu. Zaten ChatGPT çıktıktan sonra hepsinin AI'larının fırt fırt çıktığını gördük. Yani daha önceden yatırımı yapılmamış, hazır olmasa niye hemen bunlar bir anda çıkı çıkıversin? Ama şöyle bir şey oluyor. OpenAI sadece bunu yapmaya cesaret edebiliyor. Yani biz bunu halka salarsak sonuçları ne olur diye korkuyor büyük şirketler. Ama OpenAI diyor ki ya biz salalım, altına da küçük bir bildirim yazarız. Deriz ki işte her zaman doğru olmayabilir. Zaten 2021'e kadar çalışıyor falan filan gibi bir şeyler yazarız. Gerçi o 2021 muhabbeti şimdiki yeni versiyonda herhalde geçti ama yani işte öyle bir şeyler yazarız dediler ve saldılar piyasaya. Ondan sonra tabii ki işte ne Midjourney'si kaldı ne DALL-E'si kaldı. Efendim her internete girince 20 tane daha AI tool görüyorsun. Müzik tool'ları var, işte ne bileyim text tool'ları var, imaj var, hatta işte editing yapan AI'lar bile var şu an. Bayağı bildiğin şeyi koyuyorsun, videoyu koyuyorsun, adam onu kesiyor, biçiyor, editliyor. Ha, ne kadar başarılı tartışılır.
Şimdi burada önce şeyi açmak lazım bence. AI dediğin zaman yapay zeka adı altında çok büyük, çok geniş bir kalıptan bahsediyoruz. Ama günümüzde AI insanlar için sadece abi bak işte görselimi, profil fotoğrafımı yapay zeka AI yaptı. İşte ChatGPT'ye sordum, bana işte tezimi yazdı gibi bir kullanım durumuna düştü. AI bugün günümüzde dediğin, senin de söylediğin gibi mesela firmaların zaten yatırım yaptığı, önce şunu söyleyeceğim. Yatırım yaptığı çok büyük bir gerçek. Microsoft kendi AI'ını işte Bing'le önce birleştirmişti. Daha sonrasında Copilot ismi adı altında önümüzdeki Windows versiyonlarına, sürümlerine denemeye başladı. Yani artık sağ taraftaki notification barı tıkladığımız zaman Copilot bizimle beraber olacak.
Ha, o zaman Cortana gidiyor mu?
Cortana sanırım bye bye. Aynen. Ama Cortana zaten Siri'ye rakip olarak bir durumda. Yani yapay zeka adı altında değil de Google Assistant, Siri, yani günlük takvimimi tutsun falan, yani gitmeyebilir. Cortana kullanan insan sayısı da çok az sadece. Microsoft Surface'ın varsa falan çok işe yarıyor herhalde. Yani çok böyle hani takıntılıysan, hani her şeyin Microsoft olsun falan.
Her şeyi yani Cortana'yı kullanan var mı diye soracaktım. Ya sen bu tarz böyle ikircikli işlere daha şeysin, daha yatkınsın.
Ben hiç değilim. Ben ne zaman bir bilgisayar kursam, yeni bir Windows yüklesem ilk işim o search bar'ı ve Cortana'yı kapatmak oluyor. Bak daha <laughs> bismillah, daha Chrome bile indirmeden, hoş gerçi artık Chrome kullanmıyorum, Firefox'a geçtim ama daha browser bile indirmeden ilk işim o search bar ve Cortana'yı kapatmak oluyor.
Ben eve geldiğim zaman şey modundayım yani. Google salonun ışıklarını aç.
Ya beyinsiz beyinsiz işlere çok meraklısın ya.
<laughs>
Ya git tuşa bas abi, ne olur incilerin mi dökülür gidip kendin açıversen ışığı yani.
Rahat. <laughs> Mesela evdeki her ürünümün bir ismi var. Yapay zeka demişken bu konuya da değinmek lazım tabii ki. Mesela robot süpürgemin ismi Alfred. Eve girdiğim zaman işte ya da işte pardon özür dilerim. Evden çıktığım zaman telefonuma işte Alfred salonu temizle dediğim zaman dostum benim sağ olsun eve geldiğimde temiz bırakıyor evimi yani. Ya da elektrikte bir şey unuttuğum zaman her şeyin şeyi var. Mesela salondaki prizin ismi Shazam.
Ha.
Mutfaktaki Airfryer'ın ismi var Galactus. Hani
Peki sen mesela yaşarken sen ne düşüneceksin?
<laughs>
Yani hani bütün işini, günlük işini telefon vesaire işte teknoloji hallediyor.
tabii.
Sen ne düşünüyorsun? Yani beyin bu kadar
<laughs>
beyindeki kullanılan processing power'ı o kadar teknolojiye yükledikten sonra sana ne kalıyor düşünmek için? Ben kafayı yerdim lan.
Zaten ya günümüzdeki en büyük problem benim için zamandı. Bana en değerli olan şey zamanı sağlamaya başladı bunlar. Ufak gözüküyor ama bunun şey hesaplaması gibi. Eskiden ne derdik işte öğrenciyken. Her gün 2 dakika yatağı toplamaya harcıyorum. Bunu hesapladığım zaman yılda bilmem kaç zaman yapıyor. E ben yatağımı toplamayayım o zaman o 5 gün kazandım hayattan. Bunun gibi ucuz ve küçük bir zaman hesaplaması aslında benim için.
Ya ama zaten bu aletleri upkeep yapacağım derken yani onların o setup'ını kurmak, işte bir şey bozulduğunda onunla ilgilenmek de yeteri kadar vakit yiyordur. Ben ona üşendiğim için kurmuyorum, hiç bu tarz şeylere bakmıyorum yani.
Yo, yo, tabii çok haklısın. Yani işte robot süpürgenin içi pislendiği zaman sonuçta onu 25 bin liralığını alamadığım için gidip kendim çöpe boşaltıyorum. İşte lastiklerini ben temizliyorum falan gibi. Ama bunun aynısını elektrik süpürgesinde de yapıyorum.
Yani bilmiyorum, bana biraz her şeyi bu kadar teknolojiye yüklemek zor geliyor. Üşeniyorum yani onların setup'larını yapmaya etmeye.
Gelelim AI konusuna dönelim geri abi. Hani robot süpürgesi şusu busu falan filan hani kedilerin su pınarına kadar her şey immersive olarak bana yanıt veriyor.
Elektronik.
Elektronik artık bu hayatta. Yani filtresinin değişmesi zamanı geldiği zaman ya da su azaldığı zaman telefonuma bildirim gelmesi aslında bazı konularda çok faydalı. Ama dediğim gibi günümüzdeki AI kültürü insanların aa profil fotoğrafımı cartoon yaptım. Arkaya Star Wars'tan işte X-Wing'i ekledim falan gibi bir duruma dönmüş durumda. Ama benim biraz daha derine indiğin zaman işte Copilot dedik Microsoft'un mesela. AI kültüründe şöyle gelişmeler var. Önce ondan bahsedeyim. Özellikle bizim alanımızda, oyun ve video oyun alanında. Örneğin Ubisoft'un son zamanlarda üzerine çalıştığı Ghostwriter isimli bir AI var. Assassin's Creed-like metinleri, diyalogları artık sadece AI'da üretmeyi hedefliyorlar.
Evet, kendileri yazamıyorlar çünkü.
<laughs> Çünkü kendileri yazamıyorlar artık. Böyle bir durum var. Ha, ama tüm bunların yanında bir tane haber vardı. Blizzard'ın lead designer'ı kendi karakterlerinin, karakter tasarımlarını World of Warcraft, Diablo ve Overwatch gibi oyunlarındaki karakter tasarımlarını AI üzerinden yapacaklarına dair, denemeler yaptıklarına dair bir söyleşisi vardı mesela.
Yani olabilir. Bilmiyorum. Yakında görürüz. Büyük şirketlerin de böyle oyununa AI'dan etkilenerek yapılmış şeyleri eklediklerini filan diye düşünüyorum. Çünkü zaten adamın birisi RuneScape denen bir oyuna, bilen bilir. Çok eski bir MMO, yani ilk MMO diyebileceğimiz bir oyun. Ne yapıyor? Bir tane NPC yapıyor. NPC ChatGPT'yi kullanıyor. Yani sen gidip oyunun içinde, o oyunun konteksti içinde ChatGPT ile etkileşebiliyorsun. Ve bununla alakalı çok büyük bir drama oldu. Buradan kopan fırtına işte modların, RuneScape'in Discord serverındaki veya işte forumlarındaki modların kovulmasına varacak kadar. Yani insanlar işini kaybetti falan filan bu dramada. Yani şimdi çok detayına girip de ortalığı bulandırmak istemiyorum da yani bu AI zaten oyunlarda hani bir örneği var. Nedir? İşte RuneScape ve pek güzel bir sonuç alınamadı gibi. Ama her türlü böyle teknolojik gelişme ilk başta bir sıçar, sonra toparlar yani. Hani onun illaki toparladığını görürüz ama şu an zaten işte küçük küçük oyunlara eklenmiş durumunda. Bir de şimdi mesela bizim gibi indie developerlar illaki bu teknolojiyi kullanmak isteyeceklerdir. Çünkü NPC'lere diyalog yazmak bir iş yani.
Tabii. Ya aslında şöyle, NPC'lere diyalog yazmak çok keyifli bir iş aslında. Yani ben kendi adıma konuşayım. Bunu AI ile yapmak istemem. Ha, tabii ki bir AI desteği almak birçok şeyi çok rahatlatıyor. Ama mesela AI'yı şurada kullanmak çok hoş olabilir. Daha zeki, daha immersive, daha interaktif NPC'ler yaratmak için AI kullanılabilir.
Ya ben yine de çok taraftarı değilim. Çünkü şu anda ya en azından şu andaki haliyle En gelişkin AI bile basit mantık sorularını çözemiyor.
Ama şöyle düşün. Şimdi Grand Theft Auto'nun 5. oyunu, GTA 5 dediğimiz oyun.
Hı hı.
Sen de oynadın. NPC'leri düşün. Sokakta gezen o gerizekalıları düşün. Polislerin seni kovaladığını düşün mesela.
Evet.
Hatırlıyorsun. Şimdi bunların daha zeki, daha adaptif, daha aldığın quest'e, göreve odaklı hareket eden halleri olsa o oyundan alacağın keyfin miktarı da artmaz mı?
Ya şimdi NPC'ler normal adam gibi davransa diyorsun, daha iyi olmaz mı?
Hı hı.
Ben de diyeceğim ki ulan normal adam gibi davranan zaten dışarı çık. Normal insanlarla yüz yüze gel. <laughs> Normal adam gibi davranıyor herkes zaten.
<laughs> Ama sokağa çıkıp da bazukayla gezmiyorsun.
Biz oyunu zaten niye oynuyoruz? O adamlarla muhatap olmamak için oynuyoruz yani bir kaçış şeyi olarak, mekanizması olarak. Ben o yüzden de direkt NPC'lerin aptal olsun istiyorum abi.
<laughs> Ama ben sana demiyorum ki bütün oyunlardaki NPC'ler zeki olsun.
Ya yanımdaki side karakter ne bileyim işte escort edeceğim karakter belki biraz daha zeki olabilir. Evet, ona okey derim ben de. Çünkü o escort görevlerindeki karakterlerin hepsi çok kötü oluyor yani.
Yani sen çatıda koşarken bir anda vazgeçip aşağıya atlayan bir NPC olmaz tabii yanında.
Yani o escort görevlerini daha iyi hale getirecekse AI'ya okeyim ya. Ama onun dışında <laughs> pek de hastası değilim onu diyebilirim. Ama olacak bu. Yani bu öyle bir patladı ki bu AI meselesi. Şimdi artık her şeyi az evvel de dedik. Her şeyin bir AI'ı var. Yani bir 5 seneye kalmaz artık tuvalete bile AI ile gideceğiz gibi görünüyor.
Beni en çok heyecanlandıran şeylerden bir tanesi günümüzde oynadığım herhangi bir oyun için Dota'dan tut Diablo'ya kadar hiç fark etmez. Oyunlardaki bu cheating, anti-cheat uygulamalarının artık AI base'e geçmesi. Yavaş yavaş bunun üzerine çalışıyor olmaları. En çok heyecanlandıran şey bu. Çünkü herhangi bir kompetitif oyunda daha önceki bölümlerden konuştuğumuzda da ya da işte normal konuştuğumuzda da biliyorsun en çok yer aldığım konu benim bu. Ben kendim oyunu manipüle etmek istiyorsam single player bir oyunu Vmod'la ya da herhangi bir şeyle manipüle edip oyunun bütün sınırlarını zorlayıp bir şeylere bakabiliyorum. Evet ama kompetitif bir oyunda beni destekleyici bir çalışma AI ile beni heyecanlandırıyor.
Abi her türlü AI böyle bir gardiyan olsa bile insanlar bir şekilde hile yapmanın yolunu yine bulacaktır. Yani ben o hile meselesinin yok olacağını düşünmüyorum.
Abi 550 milyon yıldır virüs programları var ama 550 milyon yıldır da yeni virüs yapıyorlar her gün.
İşte yani onu diyorum yani.
Aynen öyle. Ama bu virüs programı her gün gelişiyor. Her yeni virüs çıktığında bu sürekli database'e ekleniyor. Bunun mutlaka bir yöntemi var. İşte AI bunu daha hızlı yapacak. Yeni bir şeyle karşılaştığı zaman kendisini daha hızlı geliştirip daha hızlı response verebilecek. Ama buradaki korkum da şu: Terminator.
Yok be oğlum, Skynet falan olmaz bu işin içinden ya. Bırak Allah'ını seversen.
Kendini bu kadar hızlı geliştirmeye devam ederse başımıza çok büyük iş açacak.
Ya abi fişi bende ya, fişi fişi. Fişini çekerim, tamam olur biter yani.
Bunu şeyde de öyle diyorlardı. Bugüne kadar izlediğim bütün filmlerde aynısını söylüyorlardı. Aynısı Avengers'ta da olmuştu değil mi?
Ya olmuştu da hani o film abi onlar hani
<laughs>
sanmıyorum ben hani öyle Skynet olacak işte çok büyük felaket olacak. Onlar böyle biraz şey internetteki haber sitelerinin böyle klik toplamak için kötü haber daha çok ilgi çekiyor ya çünkü. Öyle o oradan çıkmış bir şey diye düşünüyorum. Yoksa bir halta olacağını düşünmüyorum. Yani adama diyorsun ki ChatGPT'ye 5'i 5 liradan 5 patates alsam kaç para eder diyorsun. 5 lira diyor. Şey 25 lira diyor pardon. Düşün bak yani ben normalini <laughs> söylerken bile doğru cevabı verdim. ChatGPT şey yapamıyor bunu yani. 5'i 5 liradan 5 patates diyorsun 25 lira diyor.
<laughs> Robot üretimlerine bakıyorsun, Boston Dynamics'e bakıyorsun, şuna bakıyorsun, buna bakıyorsun. Her şey müthiş seviyede gelişiyor. Ama %0 değil. Sıkıntı şurada. Az önce söylediğim. %0 değil ihtimali. 0.1 ama 0 değil. Çünkü niye? Çünkü bir tane geri zekalı çıkacak. Her sene bu ülkede ya da dünyanın herhangi bir yerinde gözümüzle şahit olup gördüğümüz gibi bir gerizekalı çıkacak ve bir şey yapacak. Ne yapacak? İşte sallıyorum. Boston Dynamics'teki çalışan bir tane salak gidecek, orada yaptığı müthiş takla atan robota son gelişmiş AI'yi yükleyip kendi başına bir şey yapmasını sağlayacak. Bir şey yapacak. Sonra o robot gidecek, birini öldürecek ya da başka bir şey yapacak bu yüklenen veriyle. Kendi başına bir karar alacak ve oradaki deney test bir şekilde hüsrana uğrayacak. O diyecekler bu böyle olmaz, hemen buraya bir blokaj koyacaklar ama bundan 15 sene sonra 20 sene sonra bir salak daha çıkacak ve başka bir şey deneyecek. O yüzden hiçbir zaman %0 değil. Yani dünya üzerindeki insanlar yeni şeyleri risk alarak denemeye devam ettiği sürece AI'ın herhangi bir şekilde Skynet olabilme olasılığı %0 olamaz. Çünkü bir salak bir şey yükleyecek yani.
Çok düşük bir ihtimal. Dediğin doğru. Yani bir salak çıkar ortalığın ama bilmiyorum hani biraz da yaşayıp göreceğiz gibi geliyor.
Çok düşük. Tabii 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 tabii. Beyinsiz çıkacak böyle şey falan diyecek. İşte bizim şu nükleer başlıkların kodlarını yapay zekaya mı yüklesek falan. <laughs> O mu korusa falan gibi. Yani <laughs> böyle bir beyinsiz çıkacak yani.
Ya çıkar ama ne olur abi? Hükümetler tarafından ya da daha büyük böyle Birleşmiş Milletler tarzı yapılar tarafından regüle edilen bir şeye dönüşür bir süre sonra. Kanunu, kuralı, nizamı olan bir şeye dönüşür gibime geliyor benim. Çünkü şu anda biraz şey tarafta yani hani her yani duvara bir sürü bok atalım, hangisi yapışırsa onu kullanmaya devam ederiz, güzel gideriz. İşte canımızın istediğini yapalım tarafında. Hükümetler ve işte devletler vesaireler daha büyük yapılar bunu fark ettikçe, buradaki potansiyeli fark ettikçe diyecek ki "O yok olmaz yani biz bunu regüle edelim.
Tabii.
Yoksa bu bizim varlığımıza tehlike arz edecek yani." Hani atıyorum Amerikan işte devletinin kendi varlığını tehlikeye atacak bir şeyi gördüğünde tepki vermemesi düşünülemez yani. Veya herhangi başka bir devletin, Amerika'yı örnek olarak verdim ama hani Amerika büyük ihtimal bunun ilk adımı atan şeylerden birisi olur büyük ihtimal devletlerden. Çünkü dediğin gibi yani düşünsene şimdi adam 5'i 5 liradan 5 patatesi hesap edemiyor. Salağın biri çıkıp diyecek ki biz buna bankacılık sistemini şey yapalım yani emanet edelim.
Evet. Bahsettiğim şey tam olarak da o zaten yani.
Çok yani ekstrem bir örnek verdim. Tabii ki öyle bir şey olmaz ama hani böyle bir şey olsa buna ilk tepki verecekler devletlerin kendisi olur gibime geliyor.
Kesinlikle öyle, herhangi bir şekilde finansal bir durumun kontrolünü verdiğin anda sıçtın zaten şu anki geri zekalıya. Ama yani dediğin gibi yani bir şeyler hazır olmadan tabii ki hiç kimse böyle bir şey yapmaz ama birisi deneyecektir yani. Neyse, konudan çok kopmadan şuna gelelim. En son video oyunlarıyla bahsederken anti-cheating'den bahsetmiştim.
Hı hı.
Oradan şeye bağlamak istiyorum. Sadece bu değil. Hoşuma gitmeyen şeyler de var. Mesela işte artık play testleri, game testleri, beta testleri, AI'ların yaptığı söylentileri, haberlerini görmeye başladık. Adam kendi yazdıkları işte artık neyse dünya şu anda ChatGPT sanıyor AI'yı. Ama hani kendi geliştirdikleri bir kod düzeni, kendi geliştirdikleri oyunu test ediyor. Şimdi bu ne kadar sağlıklı tartışılır bilmediğim için, bilmediğim bir şey hakkında konuştuğum için. Ama buradan şuna bağlamak istiyorum. Diğer bütün endüstrilerde olduğu gibi oyun endüstrisinde de bütün meslek dallarının ucundaki dalın en ucundaki o ufak parçalardan başlayarak bütün o dalın ana hattına kadar her şeyi yavaş yavaş mesleki olarak yemeye başlayacak. Şimdi yavaş yavaş bu sistem gelişirse playtesterları önce yiyecek. Ondan sonra biz şimdi sıkıştığımızda bile ChatGPT 2021 olmasına rağmen bir kod yazdığımızda kod karşımıza lap diye çıkıyor. Bir zaman sonra kod yazma şeyi ortadan kalkacak. Sonra designerlar ortadan kalkacak. Ondan sonra yarın öbür gün ben sadece bir prompt gireceğim. Diyeceğim ki bana bir tane dans eden maymunun 8 puzzle'lı bir oyununu yap diyeceğim ve araya işte bilmem ne koy diyeceğim. Ağaçların üstüne zıplasın diyeceğim. Bana lak diye oyunu verecek.
Doğru, evet. Ama ne zaman böyle bir teknolojik atılım olsa yo yo gayet anladım ama ya ama şöyle bir durum var.
Ya biraz hızlı anlattım ama.
Tarihe bakıyorsun. Ne zaman böyle bir atılım olsa ben bu AI meselesinin yani çok şu an kilometre taşı bir dönemden geçtiğimizi düşünüyorum ama bunun ne kadar önemli olduğunu bir 10 sene sonra falan diyeceğiz ki ulan hakikaten 2020'ler ne acayip zamanmış yani falan. Ama şöyle bir durum olmuş. Ne zaman ki böyle bir teknolojik gelişme olsa evet insanlar işlerini kaybetmiş ama işlerini kaybeden adamın 10 katı kadar da yeni iş açılmış. Ben bu AI meselesinin de oraya bağlanacağını düşünüyorum. Evet belki işte tekst yazarları, web sitelerine haber yazan insanların işleri gider ellerinden ama atıyorum 10 tane de AI ile alakalı yeni meslek grubu açılır. Yani insanların yapacağı en iyi şey bu yeni teknolojik gelişmelere yabancı kalmadan bununla ayak uydurmak olur diye düşünüyorum. Yoksa evet hakikaten de işini kaybedebilir yani bir 5 seneye kadar.
Aynen katılıyorum ve sen söylediğin şeye göre konuyu da buraya bağlayacaktım zaten. Bizden aldığı kadar bize kattığı şey de olacaktır mutlaka.
Ya mutlaka olacaktır. Çünkü dediğim gibi ya mesela araba icat edildiğinde at arabacıları isyan etmiş, biz işimizi kaybedeceğiz falan filan diye, ama sonra araba fabrikalarında 7 milyon tane iş açılmış. Ha, ne olmuş? Araba fabrikalarına otomasyon gelince oradakiler isyan etmiş ama bu sefer de o robotları işte araba fabrikasındaki otomasyonu yönetecek 20 bin tane işe gerek duyulmuş yani. Hep böyle ilerlemiş. Evet.
Tabii şu an farazi konuşuyoruz ama evet mantığı anladım yani.
Yani bundan illaki birileri zarar görecek ama yeni nesil, özellikle yeni nesil de ekmeğini yiyecek gibime geliyor bana.
Bana da öyle geliyor. Şimdiden çok değişik, çok ilginç meslekler açılmaya başladı. Hatta sadece meslekler değil, bu mesleklerin eğitimlerini de görebiliyorsun. İşte Udemy'de mesela çok basit kurslar var. İşte böyle 30 liraya, 200 liraya bareminde böyle saçma sapan şeylerin derslerini alabiliyorsun.
AI Prompt Engineer diye bir iş çıktı mesela.
Evet abi.
Mesela hani ChatGPT'ye en güzel nasıl prompt veririm de o da bana en uygun sonucu nasıl verir? Bunun mühendisliği çıkmış abi iş.
Bir anda ortaya çıkan bir şey yani. Henüz herhangi bir yerde duyulmadan eğitimlerin derslerini görmeye başladık.
Ya evet, ben o yüzden karamsar bakmıyorum. Hatta bayağı kilometre taşı bir dönemden geçtiğimizi düşünüyorum. Ha, oyun konusunda da gelsin oyuna bir görelim. Hani RuneScape'de var şu an en etkin çalışanı. Hani bir bakalım bakalım nasıl oluyor. Çünkü çoğu oyunun çıktığı zaman balon balon yapıyorlar, şişiriyorlar oyunu. Çıktığı zaman bir boka yaramadığını <laughs> görüyoruz. Onu da artık bir sonraki bölümde konuşuruz. Balon oyundan.
İlk, çok özür dilerim, oraya hemen geleceğim. Şunu söylemem lazım. AI'nin ilk kırıntılarını şeyde görmüştük. Yıllar önce ilk blockchain oyunlar çıktığı zaman.
Ay o blockchain nasıl güzel patlamadı mı ama ya?
Evet abi <laughs> çok güzel işte balonu buraya bağlayacaktım yani en güzel balondan. <laughs>
O NFT'ler falan nasıl güzel patladı abi böyle ya.
Aynen. Tamam. Konuyu toparlarken şunları son olarak bahsetmek istiyorum. Beni kişisel olarak en heyecanlandıran şeyler daha gelişmiş, daha immersive, daha interaktif oyun tecrübeleri. Ben gerçekçiliği sevdiğim için daha gerçekçi, daha realistik çözümler, hızlı çözümler üreten oyunlar. Giyilebilir teknolojinin AI ile birleşeceği anı deli gibi merak ediyorum. İşte bu Half-Life Alyx gibi oyunların daha yapay zeka ile iç içe bir arada olduğu giyilebilir oyunları çok merak ediyorum. Harika fikirler, projeler vardı. Kendi Comedy Central'ında şey yaptığın, stand-up yaptığın ve benzeri böyle voice recognition'lı oyunlar ve benzeri projeler, çalışmalar görmüştüm. Bunların AI ile birleşeceği zamanını çok merak ediyorum. İşte düşünsene Rockstar neydi o? Saçma sapan gitarlı falan bir oyun oynuyorduk ya, bir tarihte kaldı.
Guitar Hero falan.
Guitar Hero gibi, Rock Band gibi oyunların AI ile birleşip teknolojisinin
Ya ilginç tınlıyor ama
işte bunları göreceğim zamanını beklemek beni çok heyecanlandırıyor. Bu benim kişisel şeyim, hani heyecanım.
ya ben öyle immersive bir oyun çıksa çok böyle sükse yaratacağını düşünmüyorum. Çünkü Steam'deki en çok indirilen oyunlara bakıyorsun abi. Hepsi beyinsizce zombi öldürdüğün oyunlar. <laughs> Yani insanlar immersiveness aramıyor. Gireyim, zombileri katledeyim beyinsizce.
Onları katledince içim rahatlasın, bitsin gitsin istiyor. O yüzden o kadar sükse yaratacağını düşünmüyorum. Ama tabii ki teknoloji geliştikçe vay anasını diyeceğimiz şeyler de çıkacaktır yani.
En mükemmeli benim için blockchain based oyunlar mükemmeldi yani. Hani böyle onların balonluğu ne kadar sürdü böyle? En kalitelisinin en güzeli bir sene yani böyle hani taş çatlasa böyle o şey.
2-3 sene içinde çıktı, şişti, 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 patladı ve söndü.
Axie vardı. Axie Infinity yok öyle bir şey saçma sapan. Bir sene falan o dayandı, iyi dayandı. Şu anda
Leş. <laughs> Balon. Buradan da gelecek bölümde de balon oyunları konuşacağız. Konuşalım. Yani oyunları diyorlar ki aman 10 numara oyun yaptık. 3A yaptık, 5A yaptık. Oyun çıkıyor, bir bakıyorsun. Oho, yani en güzel örneği de Cyberpunk. Artık onu bölümde şey yaparız.
<laughs>
Detayına gireriz. Benim çok içime yer etmiş bir konu çünkü. O zaman
o zaman buradan genç nesillere,
aha, genç dimalara şunu diyelim.
genç dimalara.
<laughs> Evet bak, genç dimalara diyoruz ki abi AI MI geliyor da korkmayın ama biraz da şey yapın. Korkmamak için ne yapmak lazım? Bu duruma adapte olmak lazım. Yani eğer bugün bir sitede copywriter olarak çalışıyorsanız artık yeni teknolojik <laughs> gelişmelere biraz bakın derim. Çünkü onların işi pek yaşamaz gibime geliyor.
<laughs>
Biraz adapte olun. Adapte olursanız korkmaya da gerek kalmaz. Genç dimalara böyle diyelim. Korkmayın, adapte olun.
Aynen, aynen,
Biraz etrafa bakmak, yeni durumlara adapte olmak lazım. Yoksa oturur ağlarsınız aman AI bizim işimizi aldı falan filan bilmem ne diye. Kimse de sizi sallamayacak yani.
aynen. Bütün bölümde AI övücülüğü yaptık. Sonunda genç dimalara boomerlık yaptık. Bu da
O da bizim signature'ımız. <laughs> O da bizim imzamız.
hadi kalın sağlıcakla. Hadi gel de ChatGPT'de azıcık sohbet edelim.
<laughs> Discord'a gelecek mi acaba ChatGPT?
Çok güzel olur.